Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir modelle geldim arkadaşlar. Alize iple çalışacağız. Şöyle bakın, çok güzel 2,5 numaralı da şiş kullanacağım arkadaşlar. Ben şimdi yapımına geçiyorum. Yapımına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim tuşunu aktif hale getirirseniz yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Yeni model yeleklerin detaylı anlatımı, tam anlatımı gelecek arkadaşlar. O yüzden takipte olmak için bildirim tuşunu etkinleştirirseniz sizlere anında, yani ben video yayınladığımda bildirim gidecektir. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsiz arkadaşlar. Ücretsiz bir şekilde destek olmak için abone olabilir, videolarımı beğenebilirsiniz. Ve sizlerin beğenisi çok önemli. Sizler beğenirseniz ben daha güzel ve yeni modellerle sizlerle olacağım inşallah. Yaz sezonu yine böyle hani kolay modeller paylaşacağım. Çünkü yazın hani çok fazla el işi yapmıyoruz. Ve kolay modelleri yapıyoruz, tercih ediyoruz. Ama kış sezonu geldiğinde detaylı yelek, tam anlatımlı yelekler, kol kesimleri, yani değişik videolar gelecek inşallah. Konuşamadığımda kusura bakmayın arkadaşlar. Evet, ben şimdi yapımına geçeceğim. Modelimiz 3 ve katlarından oluşuyor arkadaşlar. Şöyle ben ilmeklerimi atmaya başlıyorum. 3 artı 3 diye 3, 6, 9, 2, 3. Bakın arkadaşlar. 6, 9, 3 ve katları diyoruz. Bir miktar ilmek atacağım ben. Bakın arkadaşlar, benim için bu kadar yeterli. Sadece modeli anlatacağım için küçük bir parçada anlatım yapacağım. Şöyle bir tane düğüm atıyoruz en son ilmeğimize. Şişimi çıkarıp örmeye devam ediyorum arkadaşlar. Ben şöyle birkaç sıra lastik örüp geleceğim arkadaşlar. Bir ters bir düz olarak. Evet arkadaşlar, bakın 2-3 sıra lastik ördüm ben. Şöyle modelimin daha güzel görünmesi açısından kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Kenar için 1 2 tane düz örüyorum arkadaşlar. Burayı başa kadar düz olarak örelim. Sonrasında ya da ters de örebilirsiniz. İpimi kendim alıyorum. 1 2 3 ilmek ters örüyorum. Bakın. İpimi öne aldım. <clears throat> 1 2 3 ilmek düz. 3 ters.
3 düz. 3 ters. 3 ilmek düz. 1 2 3. Kenar ilmeklerimi de burayı bakın 1 2 tane düz ve kenar ilmeğimi de örüyorum arkadaşlar. Şöyle. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Arka yüzünde gördüğüm gibi öreceğim. 1 ters, 2 ters, bu kenar ilmeklerim. 1 2 3 ilmek ters, 3 ilmek düz. 3 ilmek ters, 3 ilmek düz. 3 ters, 3 düz. Kenardaki 2 ilmeğim ters ve bir de kenar ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bakın. Şimdi devam ediyorum yine. Ön yüzündeyim. 2 tane düzüm örüyorum. 3 ters, 3 düz. 3 ters, 3 düz. Bakın. 3 ters, 3 tane düz. Kenar ilmeklerim de yine burada bakın düz. Kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Bakın. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. 2 tane ters ve burada 3 ilmeğim ters bakın. 1 düz, 2, 3 ilmek düz. 3 ters, 3 düz. 3 ters, 3 düz. Kenardaki 2 ilmeğim ters ve kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Bakın. Şöyle görüntümüz oluşmaya başladı hafiften. Bakın modelimin ön yüzüne geldim arkadaşlar.
Şimdi burada kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir düz, iki düzümü ördüm bakın. Buradaki 3 tane ters ilmeğim var. Bakın gördüğünüz gibi. Bu 3 tersimi düze çeviriyorum. Bir düz, iki düz, 3 ilmek düz. Bir tane artırma yapıyorum. Buradaki 3, bakın ortadaki ilmekle şu 3 ilmeğimi, yani şöyle baştan 1, 2, 3 ilmeğimi alıyorum. Beraber düz olarak örüyorum. Bakın. Bir tane artırdım tekrar. Buradaki ilmeğimi bakın ters 3 tersimiz vardı ya, bakın arkadaşlar. Bir düz, 2, 3 ilmek düz ördüm. Bir artırdım. 1, 2, 3 düzümü beraber ördüm. Tekrar artırma yaptım. 3 tane tersim vardı. 1, 2, 3 ilmek düz ördüm. Bakın terslerimi düze çevirdim yani burada. Bir artırdım. 1, 2, 3 ilmeğimi beraber düz olarak ördüm. Tekrar artırma yaptım ve kenardaki 2 düz ve kenar ilmeğimi örüyorum arkadaşlar. Bakın şöyle. Şimdi devam ediyoruz. Modelin arka yüzündeyim. Bir ters, iki ters. İki tane tersimi ördüm. Şimdi bakın bu ters ön yüzde, yani arka yüzde ters olan ilmeklerimi şöyle, yani aldığım ilmeği düz örüyorum. 2, 3. 3 tane düz ördüm. 1, 2, 3 ilmek ters ördüm bakın. 1, 2, 3 ilmek düz ördüm. 1, 2, 3 ilmek ters ördüm. 1, 2, 3 ilmek düz. 1, 2, 3 ilmek ters. Kenardaki 2 ilmeğim ters ve kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Bakın şöyle modelimiz oluşmaya başladı hafiften.
Devam ediyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 2 tane düzümü ördüm bakın. Bu kenardaki ilmeklerim şimdi düz. Yani bu sıramızda da düz. 3 tane düzümüz var. Bakın buradaki terslerimi düze çevirmiştim. Şimdi düz ördüm. Buradaki ilmeklerim de ters. 3 tane ters. 3 düz. 3 ters. 3 düz. 3 tane ters. Kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Şimdi modelimizin arka yüzündeyiz. Devam ediyorum. 1, 2 tane tersimi ördüm. 1 düz, 2, 3 ilmek düz. 1, 2, 3 ilmek ters, 3 ilmek düz. 3 ilmek ters, 3 ilmek düz. Kenardaki ilmeklerimi de ters örüyorum ve en kenardaki ilmeğim düz. Bakın şöyle. Şimdi arkadaşlar bakın şu düzlerimi 3 sıra ördüm. Bakın tersi çevirdikten sonra 1, 2, 3. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. 2 tane düzüm var bakın. O iki düzümü ördüm. Şimdi burada 3 tane düz ilmeğimiz vardı bakın. 1 arttırıyorum. 1, 2, 3 ilmeğimi beraber örüyorum. Bakın. 1 artırdım. 1, 2, 3 tane ters. 1 artırdım. 1, 2, 3 ilmeğimi beraber örüyorum. 1 artırdım. 1, 2, 3 tane ters. 1 artırdım. 1, 2, 3 düz. Bakın. Bir tane şöyle topladım, bir artırdım. 3 tane ters. 2 düz. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Bakın. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 2 tane tersimi örüyorum.
Bakın şimdi burada 3 tane düzümüz vardı. 3 tane ters. 1, 2, 3. Bu aldığımız ilmekler 1 düz, 2 düz, 3 düz. Bakın. Buradaki 3 ilmeğimiz 1, 2, 3 tane ters. Yani düzleri terse çeviriyorum bakın. Bu aldığım ilmekleri de 1, 2, 3 tane düz örüyorum. 3 ters, 3 düz. 2, 3. Kenardaki ilmeklerimde 2 tane ters ve kenar ilmeğim düz. Bakın arkadaşlar, şimdi şöyle ön yüzüne gelelim. Bakın. Şöyle bir ajurlu, hem kolay hem gösterişli, hoş bir model. Yazlık bluz, etol bluzlar, yani şallar, etol şal örebilirsiniz. Yazlık bluzlar örebilirsiniz. Hırkalar örebilirsiniz. Süveterler örebilirsiniz. Evet. Şöyle arkadaşlar, şimdi burada bakın şöyle düz ördüm. 3 tane topladım. Buradaki terslerimi düze çevirdim. Yani videoda anlattığım gibi sesli anlatınca da kafanız karışmasın. Videoyu başa alıp tekrardan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Daha önce şöyle bir çalışma yapmıştım bakın. Kalın iplerle çalıştım bakın arkadaşlar. Bunu da yine bebek battaniyesi yapabilirsiniz. Bebek örgülerinde kullanabilirsiniz. Dilediğiniz örgüde kullanabileceğimiz çok güzel, hoş bir model. Bakın şöyle. Arka yüzü de şu şekilde oldu arkadaşlar. Bakın. Alize iple de böyle oldu. Alize iple de yelekler örebilirsiniz. Bakın. Bluzlar örebilirsiniz. Yazlık. Yani dilediğiniz gibi kullanabileceğimiz çok güzel bir örgü modeli arkadaşlar. Ben çok beğendim. Yani kolay oluşunu, kolay, hoş duran bir model. Bakın. Yaz günlerinde hemen yapabileceğimiz çok hoş bir model. Evet arkadaşlar, beğendiyseniz beğeni atmayı, kanalıma abone olmayı, bildirim tuşunu aktif hale getirmeyi unutmayın. Yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.